Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videoya karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlere e, yeni gelen G T O T V paketlerini ve yeni gelen ikonlardan bahsedip yeni ilk on bir ikon oyuncundan bahsedeceğim şu anlık. Şu anda ilk on bir ama birazcık geliştirme yapacağım tabii ki. İlk önce şurada gelen kutumu göstereyim. Gördüğünüz gibi bir sürü kübo. E, bunları ben Snip'le aldım. Belki dedim hani şu anda piyasası dört yüz yirmi beş binden aşağı yok. Ben bunları Snip'le üç yüz kırk bin, üç yüz elli binin aşağısı fiyatlara aldım. dört yüz beş bine koydum, gitmedi. üç yüz doksan beşe koydum, gitmedi. Bakalım şimdi kaça koysam gidecek, onu bir test edeceğiz. Eğer elli k üzeri ya da kırk elli k üzeri bir kar yapılabilirse bunu sizlere videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bir tane de uygulama göstereceğim. Gayet güzel bir video olacak. Ee, gördüğünüz gibi ilk on bir oyuncumu görüyorsunuz. Veron. Şu anlık geliştiriyorum, geliştiremiyorum. Coins'im az. Ee, çünkü kübolar satılacak ve şu yeni gelen G T O T paketinden açtım bir iki. Ya dört tane açtım herhalde. Ve çıkan oyuncuları direkt pazara koydum. Böyle üç beş milyon altı milyon gösteriyordu. İki tane Demba Ba çıktı. Bir tanesi normal, bir tanesi de, e, şeyle. E, animasyonlu gördüğünüz gibi. Animasyonla altı milyon civarı gösteriyordu. altı altı buçuk iki milyona koydum. İlk beş dakikada, e, iki, bir milyonun altına Demba Ba inmedi. bir milyona da üç buçuk milyon gösterirken normal Demba Ba'yı koydum. beş dakika inmedi. Sonra da indi gitti artık. Şunlar da yanında gelen oyuncular. Bunları da bu fiyatlara koydum. Bunlar da gitmedi. Yapacak bir şey yok. Ee, olmadı, gitmediler. Neyse, sıkıntı değil. Onlardan en az zaten yine dört yüz bin coins kazanırım. Tabii ki de eksideyiz ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şöyle G T O T V'yi sizlere göstereyim. Çok da ayrıntılı göstermeyeceğim. Videomuzun konusu ikonlar. İkonları kontrol et-, kontrol etmek ne ya? İkonlara bakacağız. Bu şekilde olacak. Ve yeni gördüğünüz Veron ikon bir oyuncumu gösterdim sizlere. Şöyle hemen şuradan Global T O T V'ye girdik. Gördüğünüz gibi doksan ikilik Santrafor Kalinic, doksanlık sol bek Alberto Moreno, seksen sekiz Mitrovic, seksen beş Diaby, seksen dört Kamara, seksen üç Westwood, seksen Demba Ba, seksen Aaron, Aarons ne ya? Aarons. Her neyse işte. Bu şekilde oyuncularımız gelmiş G T O T V'ye. Şuradan etkinlikler kısmına giriyorum ve evet gençler, gördüğünüz gibi ikonlar kısmına giriyoruz. Şimdi buradaki ikonları kısaca göstermeye çalışacağım. Ve Veron'u da aldım. Şu meydan okumalar kısmından bir tane görev yaparak Veron'u da aldım. M O güzel, işime yarar, yükselteceğiz birazcık. Şöyle doksan yedi Cruyff geldi. M O Boost'u da gördüğünüz gibi kontra. Ee, özellikleri, e, göze gerçekten hoş görünüyor. Bitiriciliği gayet iyi. Sprint hızı ve hızlanması yeterli. Şut gücü uzaktan şutu da yeterli durumda. Top sürmesi falan gerçekten de özellikleri gayet iyi. Şöyle şuradan gördüğünüz gibi gökkuşağı yapan oyunculardan bir tanesi. Gökkuşağı bu sene nadir ekliyorlar. Yani gel-, geçen sene doksan üzeri çoğu oyuncuda gökkuşağı vardı diyebilirim. Bu sene gerçekten çok çok az oyuncularda var. Bir tane yetmiş yedilik mi? Saint Maximin geldi herhalde. Onda var bir de gökkuşağı. Kaleci Yashin geldi. Hani öyle bir öyle işli işini biliyor ki oyun. Gördüğünüz gibi şuradan bir seksen dokuz boyu olduğu için kullanılmayacağını bildiği için, e, kalecilerin gel boy sıkıntısını giderdi. Yani gidereceğini söyledi. Şu an giderdiğim pek bir bilgim yok. Gördüğünüz gibi gerçekten de özellikleri gayet iyi. Boy sıkıntısı da giderse çok kullanılan güzel bir kaleci de olur. Ve normal ikon puanı değil on dört puan veriyor. Değişik. Baggio. İnşallah böyle okunuyordur. Aram pek de yok. Şöyle M F kartı geldi. Çok kişi, yani neredeyse kimse kullanmaz. Bu da gökkuşağı yapıyor. Şöyle sağ orta saha Luis Figo. Ha, flip flap yapıyor mesela. Şurada hızlanması ve sprint hızı ya kötü diyebilirim. Bitiriciliği eh yani. Şut gücü, uzaktan şutu yeterli düzeyde diyebiliriz. Top kontrolü, top sürmesi falan göze çarpan özelliklerinden bazıları ve şu şekilde de özellikleri var. Doğal yetenek, gol vuruşu ve ayağın dışında şut diyor. doksan üzeri olanlara bakalım, çok da işimiz uzamasın. Drogba'yı doksan getirmişler. Ben seksen dokuz bekliyordum. Yani ilk gördüğümde seksen dokuz bekliyordum. Drogba da ligimize gelmiş efsane oyunculardan bir tanesi. Ee, yüz bir hızlanma, doksan sekiz sprint hızı falan var. Şut gücü iyi, bitiriciliği yani santrafora göre idare eder özellikleri var. doksanlık bir santrafora, santrafora göre, santrafora göre özellikle. Bu da flip flap yapıyor. Sokrates ve ilk önce Sokrates'e bakalım derseniz. M O olarak geldi. doksan birlik bir oyuncuya göre bunun da özellikleri göze bir hoş geliyor gerçekten de. Flip flap yapıyor bu da.
Burada da Butragueño var. İsmini yine okuyamadım. Mükemmel. İngilizcem tabii ki de çok iyi. Telaffuzum mükemmel, gördüğünüz gibi siz de anlıyorsunuz. Hızlanması ve sprint hızı yüz üç yüz beş olarak, e, bitiriciliği, şut gücü. Bu da doksan ikilik bir santrafora göre özellikleri güzel görünüyor. Bitiricilik boostuyla da gelmiş. Ve ben de arkadaşlar böyle nacizane küçük küçücük bir Veron aldım buradan. Ve onun da özelliklerini göstereyim. seksen altılıkken özellikleri bu şekilde. Şutları gayet iyi. Ben bunu doksan iki doksan üç falan yapmayı düşünüyorum. İlk doksan bir yapacağım da. Elimize coins geçince doksan üç yaparım. Ee, bu arada cuma günkü videoda gerçekten de Bundesliga'dan mükemmel, e, coins kas, kasacağım bir video gelecek. O yüzden onu da bekleyin. Cumartesi günde belki giderim sol orta saha şey alırım. Bu son iki tane görev kaldı. Eğer elimize coins geçerse onu alacağım. Bir de direkt birazcık yedi bin beş yüz, önceden beş bin verdim. Şimdi de iki bin beş yüz cevher vererek gelen Bundesliga'nın doksan sekizlik oyuncusunu alıp direkt pazara koyacağım. O da satılırsa hem onun değeri düşünce alacağım. beş on milyon coins kar edeceğim. Hem de o ka-, kar ettiğim coinsle de doksan sekizlik solo Sancho'yu alacağım. Ve Veron'u falan yükseltiriz. Beceri geliştirmelerimiz var, onu yükseltiriz. Birazcık derece falan basarız. Güzel bir gen yükseltme, güzel tatlı bir video gelecek. Veron'un da özellikleri bu şekilde. Ee, ben de şey olan iki yönlü boost'uyla geldi. Bu gayet iyi oldu. Boost'lara da para harcamayacağız ve takımımıza bu şekilde gerçekten de güzelce oturdu. Bunu da yakın zamanda doksan bir, doksan iki ile doksan üç arası bir şeye basacağım. Her neyse gençler, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Got something left, and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.